Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuzdaki bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun amacı kazananlar buradakileri yiyor, kaybedenler ise yani en sona kalan kişiler buradaki cipsi yiyor. Ama eğer kazanırsa elenen kişi yiyor. Hadi o zaman hemen oyunumuza başlayalım. Bas bakayım. 4. 4 tane al. Tamam. Şimdi sıra bende. Ben de 5 tane alalım. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi sen yap bakayım. 5 tane al. Yok yok, bunlar. 4. Bir tane daha al şuradan. 4 oldu. Evet arkadaşlar, son 3 tane kaldı. Acaba kim kaybedecek, kim kazanacak? Şimdi basıyorum. 4. Orada 3 tane var. Yemiyorum. Şimdi sen yap. 5 yemiyorsun. Şimdi sıra bende. 6 yemiyorum. Sıra sende. 5 yemiyorsun. Şimdi sıra <laughs> bende. Çok korkuyorum. 4. 3 tane var, yemiyorum. Yemiyorsun. Şimdi sıra bende. Ben de yemiyorum. Sen de yemiyorsun. Oyun gittikçe uzadı. Bir tane yiyorum. Ama buraya koyuyorum. 5 tane. Son 2 tane kaldı. Ve 4. Sıra bende. <laughs> Son 2 tane yemek zorundayım. Şunu tut. Şunu bir kenara alayım. Hiç denemedim, korkuyorum ama. Dişi, dişi. <laughs> Güzel değil. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kaybedeni ben oldum. O zaman kanalıma like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.